Evet arkadaşlar. Video koymayalı bir aydan fazla oldu herhalde ya. Bir aydan fazla oldu da video çekmeyeli iki üç hafta oldu. Şöyle diyeyim, çalışmaya başladık arkadaşlar. İş güç. Harbiden her şey yoğun, o yüzden çok video yapamıyoruz. Video çekemiyoruz da çekecek araba. Neden yok? Video çekecek araba olmayınca video olmuyor arkadaşlar, öyle diyeyim. Ama bizde ne var ne yok yine devam ediyor. Şöyle göstereyim. Bu A T V merak ediyordunuz. Karbüratör yaptık makineye. Bizim iki eskiden beri vardı bu bizde. Çalıştırmıyorduk. Karbüratör yoktu, almıyorduk falan. Temiz temiz yatırıyorduk yani, öyle diyeyim. doksan üç model. Şimdi buna iki ay önce karbüratör sipariş ettik. AliExpress'ten sipariş ettik. Oğuz onları birazdan her şeyini anlatacak. Yani yaparken sahneleri takarken sahnelerimiz var. Nasıl uğraştırdı, nasıl çalıştırdık. Şimdi onlardan biraz bahsedeceğiz. Ana sorunu da çözdük. Karbüratöre hava filtresi var üzerinde ama hava filtresi iş yapmıyor. Şimdi ufaktan bir Oğuz çalıştırsın, sonra da anlatıma başla Oğuz'cum.
Hava filtresini çıkartıp mı çalıştırayım? Ne yapayım? Önce böyle mi çalıştırayım?
Direkt çıkartıp çalıştır ya.
Şu an arkadaşlar hava filtresi ufak geldi. Bizim normalde otuz iki milim Mikuni karbüratör var üzerinde. Biz buna kırk iki milim karbüratör aldık. kırk iki milim, kırk iki milim olunca tabii karbüratör bu sefer hava yetersiz kalmaya başladı. Bu çünkü evet, yani şunu da ben hani AliExpress'ten aldım altmış milim diye.
Evet, iki, iki hafta ayar yapmaya çalıştık yani satayım. Boş ayar yapıyormuşuz yani.
altmış milim ama hani ufak motorlar içinmiş herhalde ki takıyoruz yetmiyor, tekletiyor motoru. Bunu çıkartınca tabii hiçbir sorun kalmıyor.
Falan falan.
Onur çekeceksin oradan şimdi dayı.
Çekeyim dayı. Boşta mı?
Yine ayarsızlıktan yapıyor dayı. Devam et.
Biraz fazla yakıt yakıyor ama yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Makina
Yine orada var ya.
güzel. Ayak freni mi? Birazdan sana her şeyi anlatır. Öyle bir şey yok. Harman edersek de olacak işte. Şimdi çekelim madem konuşmuyoruz. Parçalarımız gözüksün yani. Sonra anlatırız, sahne olsun. Evet, karbüratörü çek. Çek çek karbüratörü çek. Hiçbirini çekemedik gene. Şöyle bir yakından tut anlatayım, yandan tut. Arkadaşlar şöyle öne flanş, orijinal flanşını göstereceğim. Orijinal flanşı burada, evet. Göster Berk'cim, buraya getir. Orijinal karbüratörün flanşı buydu. Biz e, şöyle bir kameraya bir alayım. Direkt şöyle anlatayım.
Onun yerine farklı bir flanş kullandık arkadaşlar. Ortaya bir tane e, ölçülerini alıp Samco hortum aldık. Bu da elli iki milim karbüratör Keyih'in AliExpress malı. Bakalım çalışacak mı göreceğiz. Bir tane daha götüne kar- hava filtresi uydurduk. Birazcık kasıyor. Yerine oturttuk. Şunları gaz telini taktık. Yakıt hortumu taktık. Deneyeceğiz şimdi Mahmut Ustacığım. Ha, yok daha değil. Hedefimiz o. Berk'cim senin yorumların ne? Çok kötü. Yakan içeri kaçmış.
Ne yapalım?
<laughs>
Çalışır ya.
Çalışırsa zaten keyfin dibine vuracağız anasını.
Ben bende bir tane
Hiç gaza dokunmadığım halde bir daha.
Boşta değil abi, M'de.
İlk marş çekmedin değil mi sen? İlk marş çekemedin.
Hayır.
Karbüratör doldu. Gel. Çalıştın ve Oğuz'u atacağım.
Araba niye R'de?
Siktir et onu. Bir dakika dokunuyor dokunuyor olsun eline bak.
Geçebileceğim mi arabanın yanında?
Geçelim.
Yemiyor gazı. Ne diyeceğim? Oğuzcum hadi senden bir sahne çekeyim sonra binilir. Psikodelik oldu makine yani. Normalde zaten iki zamanlı arkadaşlar çok performanslı makineydi. Güzeldi. Yıllardır tabii çok bilmiyorduk ama şu karbüratörle birlikte harbiden yılan oldu makine. Ne yapıyorsun yavrum? <laughs> Evet. Ağırlığını düzgün veremiyor herhalde. Şu makine, makine de harbiden nasıl duruyor? Evet, bir ön sahne orada var. Evet. Yorumlarını alalım. <laughs> Uçan Hollandalı oldu makine. Güzel. Güzel.
Geriliyorum pardon.
<laughs> Bak hala araba siliyor ya. Motora yakın çekim alalım ya.
Tamam.
Bu arada parçanın linkini de koy, koyarız değil mi? Linki var mı sende parçanın?
Tek tek koyarım, bir de anlatırız da ka kaç milim olduklarını falan.
Şimdi birazdan o zaman arkadaşlar bir iki tane daha alalım. Sonra ufak ufak anlatıma geçelim. Düşüyordu. <laughs> Güzel.
Fren, fren aklına gelince düşmüyor.
Ayak frenine mi bastın havada? Ben onu yapamıyorum işte anasını satayım.
Tabii o yüzden düştü. İşte onu yakalamak ona olay zaten. Onu yakalamak yer.
Yani makine bu kadar değişti arkadaşlar. Evet Alican, bugün buluşmaya gitmiştin sabah. Fuar ne?
Aynen abi.
Neydi fuar?
Sancaktepe'de abi güzel gezmesi yapıyor.
İsmi neydi? İsmi neydi?
Car Life Türkiye.
Car Life Türkiye.
Geriye bak, frene basarak.
Şeklimizi koyduk geldik diyorsun Alican. Kardeşim bir ufak arabayla turlayalım o zaman ya.
Duyalım abi.
Abi şu görsele bakar mısın ya? Burada yorumları tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Araba harbiden psikodelik bir araba. Hızlı bir araba değil biliyorsunuz ama yani bu adamlar da hasta işte yani. Söyle, senin gibi çok kardeşimiz var değil mi kardeşim böyle?
Aynen abi, aynen aynen.
Arabaya baksana, nokta hata yok.
Tabii bir koltukları dışında o koltuklara lanet olsun sarı ya. Evet arkadaşlar. İlk, ilki gerçekleştireceğiz. Kamera çekerken ben bu sefer araba kullanacağım. Alican anlatacak. Evet arkadaşlar. Şahin nasıl kullanılır diyor, yeni video çekelim mi? <laughs> Yeni nesil Apache. <laughs> Ulan. Of rahat. Şey var mı? Hava kapalı ama. <laughs> Evet arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba. Oturdum, oturuşum değişti kardeşim. Evet beyler, kemer takmayacağım. Bayanlar o ekranı ama indirmen gerekecek. A yüz bir e, şeyi neydi o ekranın ismi?
Piranha.
He, Pirana değil, hayır. Ne, normal ismi ne? Double Din miydi?
İndaş.
He, İndaş. İndaş'ımızı da koyduk. Bizim videoda bir yüz altı videosunda yakalamıştı arkadaşlar. Şey diyordu Emirhan. İndaş'ımız da var. <laughs> Olması gereken her şey var yani. Evet, çok müziği açma. Ufak ufak arabadan bahset. Şu an bir ben konuşmaya bırakmadan önce Alican arkadaşlar beyninizi ütüleyecek çünkü. Bir iki keyfinden bahsedeyim arabanın. Yani şu anda gayet mükemmel. Ara sokakta da turluyoruz. Bayağı basık. Arka planda da şu an sahnelerini koyacağım. Bayağı keyifli. Komple kaporta yapılı bir araba. Evet konuş. Sendeyiz Alican kardeşim. Benim de sevdiğim bir kardeşim bu arada arkadaşlar Alican. Bizim grubun azılı üyelerindendir diyelim yani. Evet.
Valla abi sen e, yine az çok arabanın geçmişini biliyorsun.
Başta en baştan beri neler yaptın?
Biz bu arabayı ilk babamlar zamanında sıfır alıyorlar. E, ilk sahibi doksan dokuz model enjeksiyonlu serisi Şahin modeli.
Evet, doksan kaç? doksan dokuz muydu?
E, bu arabayı sıfır alıyorlar. Babamlar bir üç beş sene biniyorlar. Bindikten sonra arabayı bir garaja koyuyorlar abi. Bir dört sene garaj geçmişi oluyor arabanın.
Hı hı.
Garajda dura dura kimse binmiyor. Çürümeye başlıyor. Tavan kenarlarından, altlarından falan.
E Allah'ın emri zaten Şile.
Aynen. Çürümeye başlıyor. Ondan sonra bizimkiler çıkartıyor. Biraz daha biniyor abi. Çıkartıyorlar, biraz daha koyuyor.
Önümüzde dur, dur. Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz anasını satayım biz şimdi? Geçeceğim o ince ince, yapacak bir şey yok yani. Piç etmez herhalde değil mi? Pisletmez her yerini. Neyse. Sen o zaman anlatmaya devam et. Şöyle kameramızı yerleştirelim. Evet.
İşte ondan sonra e, arabayı bizimkiler garajdan çıkartıyorlar abi. Yani bir iki üç sene daha kullanmaya başlıyorlar arabayı tekrardan. E, araba o arada yüz otuz bine falan geliyor zaten. yüz otuz binden sonra benim baba yeni araba alınca, büyük baba da o ara vefat edince araba da bana kaldı abi.
Allah Allah ya. Orada yırttın işte. Arkaya da babam sağ olsun bir tane. <laughs>
Ondan sonra ondan sonra ben de karar verdim. Dedim arabayı komple baştan aşağı toplamaya karar verdim.
Evet.
Sanayiye götürdük. Hani baktık bu yarım kaynakla yarım yamayla olacak iş değil. Dediler ki her şeyini değiştirelim, A'dan Z'ye yapalım arabayı.
Evet.
Tavanını, dört kapısını, çamurluklarını, kaputunu, paneline kadar her şeyini değiştirdik.
Evet, her yeri değişti arkadaşlar bu arada. Evet, her yeri.
Bir tek işte parçalarını Sabotaj.
Sabotaj. <laughs>
<laughs>
Evet, devam et yavrum.
Parçalarını, parçalarını bulmakta çok zorlandık. Mesela arabanın abi, bu arabadan tavan sacları üretimi durdu çok sene önce.
Onların resimleri var değil mi arka planda koymaya?
Resimleri var abi hepsinin. Ben Eskişehir'den buldum abi orijinal tavanını. Adam sekiz senedir e, parçacı dükkanında saklıyormuş abi.
Saklıyormuş. Ya da alan olmuyormuş.
Aynen, orijinal boyasız Doğan kapıları bulduk. Onlar da bir şaheser yani bildiğin abi.
Aynen, burada sahil köyde direkt kendi köyünde.
Aynen Sahilköy'de bulduk abi. on senedir evinde saklıyormuş adam. Onları bulduk. Ondan sonra arabamızı toplamaya başladık falan. Yani bu arada Çok yüksek meblağlar harcandı abi. Hani bir Şahin harcaması oldu.
Yani kaportaya bir ortalama, gene söyle ortalama, bir sahneye koymayabilirim çünkü.
Ya abi yani kaportaya ortalama dört lira falan gitti. Yani kaporta işçiliğine falan.
Parçalarına kapı, tavan, osu busu.
Parçalarına, parçalarına abi sekiz milyar falan gitti. Benim Ümraniye'den aldığım parçalarına.
Evet.
E, ama dışarıdan aldığım ekstra parçalarına falan yine bir iki iki buçuk da oraya harcadım. E, bunun boyacısı oldu, ziftlenmesi, pütürü, ıvır zıvırı, koili, jantı derken yani komple bana aşağı yukarı yirmi üçe falan mal oldu abi bu araba.
Evet. E, jantlar, jantlarla birlikte.
Tabii canım jantlarla birlikte ben üç buçuğa aldım abi.
Jantları kaça almıştın? Üzerinde lastik vardı.
üç buçuğa aldım jantları.
Aynen üç buçuğa aldı. Şu anda zaten gene pahalı bu tarz jantlar da.
Ama şu an lastiksiz beş bin dört yüz lira şu an jantlar sadece.
Yani krom, orijinal krom arkadaşlar jantlarda zaten tek ana görselimiz basık jant var ve araba sade ok gibi.
Orijinal.
Amına koyayım çekim yapıyoruz lan. Ses gelmiyor. Oturuşu da çözdüm bu arada. Bu koltuk böyle olduğundan böyle oturuyorsun bu arabada kardeşim. Ama keyifli yani, stance bir araç arkadaşlar. Şu zamana kadar stance çekmedik ama bu Türkiye'de tanınan Türklerin Chevrolet'i diyorum yani, öyle bir araç benim gözümde.
Aynen.
Madem herkes çekti bizde de bir tane olsun. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hadi Alican, şimdi sen de ufak Volkswagen'den başka anlatacağım şeyler varsa anlat kardeşim.
Ya ben anlatacağım bir şey yok ama daha yapılacak olan şeyler var yani arabaya.
<laughs> Egzoz megzoz yapmadık bir.
Yani e, hani arabaya zaten en büyük niyetimiz abi bizim.
Arabayı YouTube'da tutarsa turbo yapacağız kardeşim.
Aynen abi, bizim niyetimiz zaten Allah'ın ben turboyu yapacağız yani.
<laughs> Sen bana turbo parası getir, ben bir günde koyarım bunu turboyu ama.
<laughs> Yani niyetimiz turbolamak.
<laughs>
Turbodan sonra Air'ımız var. Air yapılır.
Yani Air bence çok e, e, tabii sizi beğendiğiniz tarz şeyler bence Air önemli değil ama.
Air, sunroof. Önlere Sparco koltuk, içine roll cage demirler.
Evet. Evet, içine masraf yapılması bence dışı çok güzel ama bir tur daha atıp geliyoruz kardeşim.
Aynen öyle. Sparco yarış koltukları konulduğu zaman abi daha güzel bir görsel olacak iş için.
Güzel güzel, içim içi zaten tertemiz. Şimdi içinde bir arkadaşlar şöyle alayım, kullanırken çekeyim madem konuştuk, beş dakika konuşma bize yeter, evvelden de vardı konuşmamız. Şöyle bir içini çekeyim. Araba basık, müziği de ver abi arka plandan. Bunlar sizin inekler mi kardeşim?
Yok.
<laughs> Şu yavaş geçelim değil mi? Çizmesin. Sikerler ha, arabamız bizim güzel araba ha, ona göre.
Ya bu arada arabada sadece abi e, dört buçuk liralık tesisat var şu an arabada üzerinde zaten. Ben onu söylemeye unuttum.
Evet, aksa çalışan aksamları gösterelim o zaman kardeşim, göster.
Ya abi mesela emniyet kemer ışığımız taktığı zaman sönüyor kesinlikle yani.
Ben denemek istiyorum bunu.
Ne abi?
Bunu cidden denemek istiyorum. Vay benim kardeşim be. Şu el freni ışığımız da çalışıyor.
Aynen hepsi. Şu ön sisimiz üstündeki.
Geldi. Dörtlü.
Şu da arka sisimiz abi.
Güzel be. Vay be kardeşim benim ya. Her şeyin boncuk gibi yeri yerli yerinde diyorsun.
Aynen.
Evet arkadaşlar, diyor <laughs> tutarsa turbolayacağım lan arabayı. Söylüyorum buraya, burada yazıyorum arkadaşlar. Video çekmiyoruz adam akıllı. Kendimiz bir şeyler uğraşıyoruz, o yüzden çekemiyoruz, bir şeylerle uğraşıyoruz. Her zaman araba bulamıyoruz arkadaşlar çekmeye de, öyle diyeyim yani. İşe gidiyoruz geliyoruz, artık sadece hafta içinde akşamlarımız var. Akşamları da Oğuz'la birlikte bizim ofiste, stüdyoda çalışıyoruz yani. Öyle diyeyim. Hafta sonları çekebildiğimiz kadar video çekmeye çalışıyoruz. Eğer ki bu videolara ya da benim koyduğum yani videolara beğeni gelmediği için uğraşamıyoruz arkadaşlar. Maddi durum da çok zorluyor. Hepsinin birbirine etkisi var. Domino etkisi gibi zaten biliyorsunuz. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoları beğendiğinizi belirtin arkadaşlar. Lanet olası pislik yorumları, küfürlü yorum görmek istemiyorum. Yeter abi, istemiyorsanız izlemeyin. İzleyecek arkadaşlar güzelce yorumunu yapsın. Ben onları görsem yeter. Beğenmeyen adam beğenmedim düğmesine bassın. Küfür etmeyin abi. Kimseye yakışmıyor küfür etmek. Ona göre yani. Ama eğer ki bu videoyu da beğendiğinizi belli ederseniz bu arabayı canlı canlı video çekerek turbolayacağım. Herkes video çekiyor. Öyle ustalara yapmakla, yaptırmakla, yaptım yazmakla olacak işler değil. Eğer ki beğenilirse gene belirtiyorum. Yoksa uğraşır mıyız bilmiyorum Alican. Gene parasını verse yaparız ama yani. Herkese iyi seyirler, iyi YouTube'lar diliyorum arkadaşlar. Bundan sonra her şey sizin elinizde.